Günaydın ballarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Hava çok güzel, bakın. Günlük gülistanlık, mis gibi bir hava var. Ee, Ramazan ayına girmeden gerçekten bu havayı değerlendirmek istiyorum oğlumla birlikte. Çünkü oğlum da çok bunaldı. Hafta sonu yasağından çıktık. Ondan önce de zaten uzun zamandır bir yere gitmiyorduk. Dedim ki hava çok güzel, Çağla işleri güçleri falan bırak. Güzelce şöyle e, çay demledim. E, birazcık hemen bir kahvaltı yaptık. Sonra bardağımı aldım. Şu kurabiyeleri de aldım yanımıza şimdi orada yer diye. Ve artık biz gidiyoruz. Hazır mısın?
Hı? Bak anne böyle gir.
Bir şey olmaz anneciğim. Bir tane kıvırırız, tamam.
Kırıl.
Hadi gidelim. Biz bindik arkadaşlar, arabaya gidiyoruz.
Şeye.
Anam çok sıcak.
Arkadaşlar ben o maçı
Şu ıslak mendil.
arkadaşlar değil mi anne?
Evet.
Akçay'a gidiyoruz. Ben de o maçı götürüyorum. Ateş topuna dönüşeceğim. Şimşek kıza dönüşeceğim.
Şimdi Instagram'da bir canlı yayın açacağım.
Zaten kargo.
Hadi gel. Yavaş yürüme şakar.
Ay, oto geliyor.
Gel. Geldik Akçay'a. Sarhoş gibi ne yürür? Hadi git. Uzaklaşma çok. Çayımı içiyorum. Afiyet olsun. Mutlu musun?
Hı. Bunu açamıyorum.
Üşürsen şapkanı tak ama.
Aa, arkadaşlar az önce şurada kaz vardı. Paytak kaz vardı. Paytak paytak. Paytak kaz benim. Ah benim, benim aydım paytak. Bundan şey yapayım mı? Bundan hayır.
Bugün deniz dalgalı.
Bizim de.
<laughs> Gir de don. <laughs> Donarsın.
Arkadaşlar geldi.
Sıkıldıysan iskeleye doğru falan gezelim hadi.
Ee, evet bak anne bak anne bak arkadaş geldi nereye?
Hadi gezelim biraz. Bazı kafeler açık, bazıları kapalı. Şöyle kalktık biraz arkadaşlar, sıkıldık, gezeceğiz iskeleye, parka doğru falan.
Al. Anne bak anne sen sıkın.
İçmeyeceğim ben.
Hayır duydum ben. Bitti bitti.
Bitti mi? Ama şurada çöp var, git at. Koş. Bak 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 bana bak.
Tamam sen git.
Şurada.
Tamam sen git sen git sen git.
Şu arkada görüyorsunuz değil mi? Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne güzel dalgalanıyor bayrağımız. Parka geldik şimdi. Hava güzel ama hafiften de esiyor arkadaşlar, üşüdüm. Oturunca. Birazcık da Çınar Park'ta eğlensin. Sonra biraz daha dolanırız. Sarı kız heykelini göstereyim size. Bunun hikayesi var Kaz Dağları'ndan. Bilenler bilir. Şükür evimize geldik bizler arkadaşlar. Şöyle Akçay'dan iki parça bir ürün aldım. Sizlere göstermek istiyorum. Göstereyim sizlere de. Öncelikle maske aldım. Koca Akçay'da maske bulamadım arkadaşlar. Şöyle sadece beşli bulabildim. Siyah maske aldım. Bir tane şöyle tişört aldım kendime. Şöyle bu tişörtler çok rahat oluyor. Bilerek de en büyük bedenini aldım. Normalde ben medium ya da large giyiyorum. Ee, ama X X large mı X large mı? X large aldım arkadaşlar. Çünkü bol kesim hoşuma gidiyor böyle. Bu şekilde. Çünkü alt kısmımı genelde kot pantolonlarım, eşofmanlarım, taytlarım dar olduğu için üzerime de dar girmeyi sevmiyorum. Üzerime böyle daha çok dökümlü şeyleri giymeyi daha çok seviyorum. Bir tane böyle tişört aldım. Bunun fiyatı ne kadardı? Çok uygundu. on dokuz elli idi. yirmi lira bile değil. Bir tane de şöyle alt eşofman aldım arkadaşlar kendime. Bunu da bilerek medium veya large almadım. Bilerek en büyüğü vardı. X large da en büyüğü. Bilerek en büyük bedenini aldım. X large. Yani biraz dökümlü dursun istediğim için ama inşallah dökümlü durur arkadaşlar. Çünkü bayağı esnek. Oradaki bayan da dedi yani çok esnek dedi. Kumaşı çok güzel. Ben bu kumaşları çok seviyorum. Bu kumaşlar ne oluyor bilmiyorum. Benim zamanında aynı bunun gibi bu kumaştan bir eşofmanım vardı. Ya kırmızıydı ya pembeydi. Tam olarak hatırlamıyorum ama çok severek giyiyordum. Paçaları şöyle lastikli seviyorum ben. Biraz sonra denerim. Olmadı. Bakalım nasıl olacak. Ben de merak ediyorum. Böyle başka da bir şey almadım. Şurada çöplerimiz falan var. Kurabiyeleri götürmüştük. İnanın bir tane bile yemedik ve dağılmış. Kurabiyelerim dağılmış. Bir tane bile yemedik. Şunları falan çıkaracağım, yıkayacağım. Sonra güzel bir çorba yapacağım. Şunu çıkaralım. Nescafe istiyor canım çok. Şunları çöpe atacağım. Şurada su şişemiz var. Şu falan da yıkayacağım. Böyle. Şunları bir balkona koyacağım. Havalansın biraz. Ondan sonra deneyeceğim. Bu arada eşofmanın fiyatı da otuz beş liraydı arkadaşlar. Uygundu yani fiyatı. Onu söylemedim sanırım. Hadi bakalım. Şunları hemen makineye yerleştireyim.
Çok iyi geldi biliyor musunuz? Gerçekten çok iyi geldi. Hava aldık. Çınar bütün stresini attı. Keşke dedim yani bugüne kadar çoktan gitseydik yani böyle bir stresimizi atsaydık. Gerçekten deniz havası, sahil harika geldi bize arkadaşlar. Aslında aklımda bir şey yapmak var. Tavuk çorbası yapmak var. Şu maskemi yerine götüreyim. Çamaşırlarımı dün yıkamıştım. Kurumuşlar. Onları toparlayacağım birazdan da. Öncelikle bir e, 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 şey yapayım diyorum. Evet bağlarım.
Çorba.
Şimdi şey yapacağım. E, çorba yapacağım ve bulgur pilavı yapacağım. Şöyle bulgurumu getirdim. Şehriyemi de getirdim. Terbiyeli şehriye çorbası yapacağım. Öyle çok güzel oluyor. Şuna da birazcık bulgur yıkayayım. Çınar bulgur pilavını seviyor. Birazcık da bulgur pilavı yaparım. Şöyle. Bu kadar yeterli olur. Bulgur pilavını da ben de böyle domatesli, biberli, sebzeli çok severim ama Çınar da sade salçalı seviyor. Şimdi şöyle bir tane yumurtaya ihtiyacım var. Sıcak suya ihtiyacım var. Bulgur için sıcak su kaynatayım. Evet, tencerelerimizi çıkaralım. Şunu da pilavımı yapacağım. Çorbamı da çek. Şunu da çorba yapıyorum. Şurada bir tabağım. Nerede benim tabağım? Tabak tabak. Neyse onu bulamadım da şunu buldum. Yoğurt koyacağım. Şöyle suyuyla birlikte bolca koyuyorum arkadaşlar. Seviyorum ben böyle.
Şimdi şu pilav tenceresini şuradan bir kaldırayım. Böyle bir yere gittiğiniz zaman da iş de yapamıyorsunuz geldiğinizde ya. İnsanın canı istemiyor yapmak. Birazcık zeytinyağı. Az akıtıyor, o yüzden ben böyle çok şey yapıyorum, sallıyorum. Sanki çok koyuyormuşum gibi geliyor. Şöyle. Çınar da çok sever bu çorbayı. Hemen pratik bir şekilde birazcık salça kavuracağım. Zeytinyağı koyduğum için kızmasını çok beklemiyorum. Yanıyor çünkü. Kokusu değişiyor. Şöyle salçasını koydum. Tabii ki de acılı olsun istediğimiz için birazcık pul biber koyacağım. Şöyle. Hatta bir tık daha şöyle koyalım. Bunları kavuralım. Bir yandan da şöyle hemen pilavımı koymak istiyorum. Yine buraya birazcık böyle zeytinyağı koyalım. Çok koymayacağım zeytinyağı. Tereyağım kaldı. Bunu kullanmak istiyorum artık. Çünkü saklama kabına falan koymuyorum. Kullanayım, kalksın aradan. Şöyle. Az olduğu için saklama kabına koymamıştım. Hemen bir yandan da pilavımı da yapayım. Şöyle şunun altını açalım birazcık. Yumurtayla zaten yoğurdu çırptım, gördünüz. Un falan ilave etmiyorum ben içine kesinlikle. Yine bulgur pilavını da salçalı acılı yapacağım. Çınar öyle seviyor. Bana kalsa içine sarımsak, soğan, domates, kapya biber, yeşil biber hepsini koyarım. Sebzeli çok güzel oluyor. Böyle hatta meyhane pilavı, hatta babam da babam da çok sever benim o pilavımı. Ama Çınar içinden biberleri falan ayıklıyor arkadaşlar. Domatesleri, biberleri ayıklıyor. Ondan dolayı.
Şimdi hemen direkt sıcak suyumu şöyle katıyorum. Çok abartmıyorum çünkü terbiyesini de yapacağım ya. Şöyle şehriyesini de katacağım. iki, üç. Hadi şöyle yapalım. Şimdi şehriyelerim pişsin. Onlar piştikten sonra direkt terbiyesini yaparız. Şöyle buna birazcık salça alacağım. Nasıl güzel köpürdü. Tereyağı olunca. Hemen yine böyle biraz pul biber. Pilavımın tuzunu atacağım. Pilavım pişti. Şöyle mis gibi oldu. Onun altını kapattım. Göz kararı su katmıştım. Tam da böyle yetecek kadar katmışım. Çorbam da burada arkadaşlar. Bu da pişti. Artık şimdi altını söndüreceğim için ee, şey yapacağım. Tuzunu katacağım, ilave edeceğim.
Evet.
Ballarım bugün de akşama ettik vallahi. Bu aralar gerçekten hiç böyle elim kolum tutmuyor, kalkmıyor. Mübarek Ramazan ayına da girdik. Yakup falan da yok. Böyle yalnız olmamız. İşte çıkma yasaklarının olması, her şeyin belirsiz olması biraz beni stres sokuyor. Böyle bunalım gibi <laughs> bir durumdayım yani. Küçük bir bunalımdayım diyebilirim. Her neyse sizleri de sıkmayayım dertlerimle. Kendime şöyle dibek kahvesiyle Türk kahvesini karıştırdım. Instagram'dan gördüm bir sayfadan, çok güzel oluyormuş. Dibek kahvesiyle Türk kahvesini karıştırın yapın diyorlardı. Ben de ee, şöyle bakır cezveme yapıyorum. Şöyle şunu da çıkarttım. Şöyle büyük yapayım dedim. Çünkü bugün e, zaten çayı fazla içtiğim için canım çay istemedi. Çay içmeyeceğim. Tekrardan çay demlemek istemedim. Şunları da birazcık daha yemekler soğusun da onları da buzdolabına kaldırırım. Kahvemiz pişsin. Dediğim gibi ballarım işte böyle yani. Yalnızım.
Yapacak bir şey yok. Hayırlara vesile olsun. Pandemi dönemini gerçekten böyle çok içten yaşayanlardanız. Ee, eşimin de her defasında ne iş yaptığını, neden karantinada olduğunu soranlar oluyor. Eşim, eşim cezaevi çalışan arkadaşlar. Orada baş memuru olduğu için e, sürekli karantina halinde çalışıyorlar. Eve geliyor, evde duruyor. E, yirmi gün kadar evde duruyor hiç gitmeden işe. İşe gittiğinde de on gün kadar da işte duruyor arkadaşlar. Hep böyle bir sistem üzerinden çalıştıkları için tabii böyle oluyor. Ramazan'a denk geldi Yakup'un da karantinası. İşi yani görevi diyeyim. Ramazan'a denk geldi. Öyle arkadaşlar. Ben de zaten belirli bir süre oruca kalkamayacağım sanırım. Ee, mazeretim var. Kalkamayacağım. O yüzden Ramazan'a girdiğimizi hiç anlayamıyorum yani. Keşke başka türlü olsaydı. Şu an hiç böyle anlayamıyorum yani. Anlayamayacağım. Böyle içimde bir duygusallık, üstüme bir ağırlık var. Hayırlara vesile olsun. Ondan dolayı da böyle pek video çekesim falan da yok. İş yapasım da yok. Biraz da işte halsizdim bugün. Biraz da hava çarptı herhalde. Daha da bir halsiz oldum. O yüzden artık sizlerle de vedalaşmak istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum sizlere. Rabbim inşallah çok güzel, hayırlı, bol sağlıklı, bol bereketli, bol sabırlı bir Ramazan ayı geçirmeyi nasip eder hepimize diyorum. Ee, İnşallah bayramda da sevdiklerimizle birlikte olabiliriz diyorum arkadaşlar. Çok zor ama benim gibi gurbette olanlar için yani yasaklar olursa sanırım olamayacağız ama hayırlısı olsun diyorum. Kahvem taşıyor. Şöyle bir tık kaynatayım. Kahvemi de yaptım. Mis gibi kokuyor. Oturayım, kahvemi içeyim, ne yapayım? Bugün de böyle geçti ballarım. Bugün de böyle bitirdik. Rabbim yeter ki sağlık versin. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.